Şimdi arkadaşlar ücretli temayı kurduk. Daha önceki derslerden anlatacağımı söyleyip anlatmadığım bir yer vardı. Kullanıcı yönetimi ile ilgili. Onu bir bulayım önce bir. Onu yazmamışım. Kullanıcılar. Yani sitemizi kullanıcı olarak başka yetkilerde kullanıcılar da ekleyebiliyoruz. Yeni ekle diyelim mesela. Kullanıcı adı ne olsun? Armut. E-postası armut@armut.com. Bu aslında kurtarma e-postası falan da olarak kullanılacağı için doğru bilgiler girmekte fayda var. Armut, Armutoğlu. İnternet sitesi varsa internet sitesini yazarsınız. Dil site varsayılanı ya da Türkçe seçebilirsiniz. Size kalmış. Parolayı göster. İşte parola, çok güçlü bir parolası var bunun şimdi. Bu kadar güçlü bir parola kullanmaya gerek yok. Bu parolayı daha basit bir parola olarak seçebilirsiniz. Ben şimdilik bunu kullanayım. Kopyalayayım şunu. Kopyala. Şimdi kullanıcıya ne rol verdiğiniz çok önemli. Abone derseniz sadece içerikleri okur. Aboneler bazı içeriklerde sadece aboneler yazı yazabilsin dediğiniz için yazı yazabilir. Kendine ait alanı düzenleyebilir. Kullanıcı adı, e-posta gibi, şifre gibi. Aboneyi seçelim önce. Yeni kullanıcıya ekle diyelim. Bunu şifreyi kopyalamıştık umarım. Şimdi bu siteyi şöyle açayım. Şu daha sonra anlatacağım şeyler var. Onları yazmışım. Şu sitenin bağlantısını alıp başka bir browser'da açıyorum. Açıyorum. Browser'da. Başka bir browser'da, yani normal görüntüsü bu olacak sitenin. Normal bir sitenin görüntüsü bu olması gerekiyor. Yani dışarıdan girenlerin gördüğü görüntü. Biz öbür tarafta yönetim panelinden admin olarak girdiğimiz için farklı görünümler elde edebiliyoruz. Yani üstte siyah bir şerit var vesaire. Hani ayarlar var. Üstüne geldiğimizde yazı kalem simgesi çıkıyor gibi. Şimdi şuraya wp-admin diyelim. Şuraya Armut. Buraya da şifremizi yazarsak, şifremiz bu muydu? Değilmiş. Şifremiz neymiş? Şöyle bir şifreyle girersek, bakın yönetim paneli kısmında kişi sadece neleri görüyor? Biz ne olarak ayarlamıştık önce onu görelim. Abone olarak ayarlamıştık. Yani bir abone sizin sayfanıza girdiğinde neleri görüyor? Renk tayflarını seçip renk ayarları yapabildiği, yani sitenin yönetici renk düzeni diyor. Mesela bu yönetim panelinin görünümüyle ilgili çeşitli renkler belirleyebiliyor.
Siteyi görüntülerken araç çubuğu göster dediği, bir siteye girdiğimizde şu üstteki araç çubuğu görünüyor ya, o araç çubuğu onda da gelsin diyor ki araç çubuğuna gerek de yok aslında. Çok bir özelliği yok. Kullanıcı adını değiştiremiyor. Adını, soyadını, takma ismini, herkes tarafından kullanılacak ismi, internet sitesi varsa onu, biyografi bilgisi ekleyebiliyor. Gravatar.com'da işte profil resmi varsa o geliyor buraya. Parolayı değiştirebiliyor. Gün profilini güncelliyor. Menüyü daralt, menüyü genişlet. Bir şey yok. Görebildiği özellikler bunlar. Burada da başlangıç sayfasında da WordPress haberleri gelmiş. Son eklenen içerikler gelmiş vesaire. Peki biz bu kişiye düzenle deyip abone değil de içerik sağlayıcıyı en son vereyim. Yazar deseydik ne olacaktı? Yazar olarak kaydettiğimizde kullanıcıyı yönetim panelindeki gelen özellikler, bakın bu kişiye ortam bilgisi ekleme, yazı yazma, buradaki team yani grup çalışanlarına ekleme, portfolyo, client ekleme, yorumları görme, düzenleme, silme gibi, iletişim bilgileri gibi, düzenleme, silme yok, yorumları görme özelliği vermişiz sanırım. Evet, sadece görme. İletişimle ilgili gelen bilgiler varsa onları düzenleme vesaire var. Ya belli özellikler ekstradan gelmiş. Profil özelliği aynen duruyor. Araçlardan da ne gelmiş? Hiçbir araç gelmemiş. WP Page Builder'da da bunu da sayfa eklerken kullanabileceğini gösteriyor. Yazı grubu oluşturamıyor bakın. Tüm yazılar yeni ekle var. Kategori oluşturamıyor. Yeni kategori oluşturma özelliği yok. Var olan kategorilere içerik ekleyebilir ama. Mesela buradan kalıcı kategorilerden var olan kategorilerin birini seçip oraya yazı ekleyebilir. O özellikleri vermişiz kişiye. Şimdi bu hangi özellik verildiğinde oldu? Kullanıcılara gelelim. Düzenleye gelelim. Yazar rolü verdik. Peki editör rolü verseydik hangi özellikler gelecekti ona bakalım. Başka browser'da test ediyorum. Editörde bir tık daha az bir şeyler geldi. Ama editör kategori ekleyebiliyor bakın. Kategori ekleme özelliği geldi yazılara. Ortam ekleyebiliyor, sayfa ekleyebiliyor. Bunlar var yine. Editörde bir tık bir de kategori ekleme özelliği geldi farklı olarak. Bunları test edersiniz siz. Neler eklenebiliyor, işte daha başka ne geliyor vesaire gibi. Buradan bakın yeni kişi ekleyebiliyorsunuz işte. Geçelim. Eğer Kullanıcının editör değil de içerik sağlayıcı olarak değiştirirsek ne görüyoruz ona bakalım. Sayfayı yeniliyorum. İçerik sağlayıcısı olduğunda yine buradaki alanlara yazı ekleyebilen bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Bakalım yazı silebiliyor mu? Onu da bir görelim. Görüntüle var bakın. Görüntüle var. Görüntüledik yazıyı. Yani şöyle görüntüle. Yeni bu yazıyı silebiliyor muyuz? Silemiyoruz. Seçebiliyor muyuz? Hiçbirini seçmiyor. Yani silme vesaire yetkisi yok. Sadece kendi yeni yazı ekleyebiliyor ama. Yani daha önceden eklenmiş, kendi eklediği yazıları muhtemelen silebilir. Ama daha önceden başkalarının eklediği yazıları silme yetkisi yok. O yazıları ne yapabiliyor sadece? Görebiliyor. Kendisi yeni yazı ekleyebiliyor. Aynen bunlar için de geçerlidir muhtemelen. Evet. Team alanla. Bunlar zaten yazılardan türetme, şu kategorileri yazılardan türetiyorlar zaten. Aynı mantıkta oluşturulmuş kategori haline getirilmiş özellikler bunlar. Başka neyimiz varmış? Hepsini sağladık zaten. İçerik sağlayıcısı değil de yönetici diyebilirsiniz. Yönetici derseniz siz oluyorsunuz zaten. Yani yönetici seçerseniz eğer buranın bambaşka bir hale dönüştüğünü göreceksiniz. Tüm özellikler geldi. Gördüğünüz gibi bu da aynen zaten yönetici rolüne bürünmüş oldu. Bu arada güncelleme gelmiş. Neye gelmiş bakalım. WordPress güncellemesi. WordPress'in en son sürümünün gelecek güvenlik otomatik uygulanacak. Tamam. Güncellemeyi gizle. 553. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani eğer buradan yönetici rolü verirseniz de bu kişinin yönetici olarak sizinle aynı buradaki yetkilere sahip olduğunu göreceksiniz. Yetkilendirme böyle. Bir sonraki derste tema ile ilgili düzenlemeleri göreceğiz. İyi günler.